Ne yapıyorsunuz?
Abi kayda mı geçti?
O neydi? Bir ses mi duydunuz?
Ben duymadım.
Irmak, bir ses var.
Arkada biri mi var? Yok be, ne alaka?
Ben de, ben de adamdı.
Irmak, camda bir şey var.
Falan demedim de orada bir şey gördüm sanırım.
Ben de gördüm sanki. Hadi kalkın bir bakalım. Dur dur, açma bir, açma bir, bir daha bak. Var mı?
Adamdı bir şey ya. Bak senin
Ya buradan gözükmüyor.
Hadi aç o zaman da bir bakalım.
ben de tüyemedim.
Bir çıkın bir.
Ne acaba? Çok merak ettim. Var mı?
Ay soğuk ya. Bir terlik merlik alıp öyle çıkayım. Çok soğuk.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Tamam hadi. Ay! Ay!
Bir şey, bir şey var orada ya. Bir şey var.
Irmak, orada bir şey var ya. Çok merak ettim.
Gelin bir buraya gelin.
Ay!
Gel gel lan.
Ay!
Gel buraya.
Çok korktum ya. Ne o acaba?
Ben de tüyemedim.
Hadi.
Gelin mutfakta terlik vardı.
Ay!
Gelin gelin.
Ay! Çabuk çabuk çabuk. Ay! Ay! Ne o ya? Tıkır tıkır tıkır.
Ah balkona. Balkon açık.
Balkon mu açık? Ay, oradan da geldi Irmak, duydun mu?
Duydum ya, ben bir bakayım bir dakika. Dur terlikleri al.
Üşüyeceksin ama hava soğuk gibi. Neydi ya o? Neydi o bakayım?
Yok yok.
Dışarıda mı?
Gelin bakın da yok yani bir şey.
Yok değil mi? Hiçbir şey yok ya.
Burada burada.
Yok herhalde.
Tüyene tüyene.
Hadi gelin.
Asip tüyene.
Ay Irmak! Yanında bir şey var.
Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var.
Yanında bir şey var.
Burada bir şey var.
Kaçın çabuk!
Burada bir şey var.
Çabuk! Çabuk! Çabuk!
Biri var. O kim be?
Orada.
Mi.
Ben göremedim ya.
Görelim mi?
Tüyene.
Ne o?
Tüyene.
Ne var orada?
Eğer Granny ise
Yani tüyene.
Çınar, ne o?
Şimdi bize bir yana yapsam.
bir bakmamız lazım. Gelin bakalım hep beraber.
Granny.
Evet. Aa! Kilidi mi? Kilidi mi? Çünkü lan koş! Koş!
Koşun! Koşun!
Hadi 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 hadi!
O ne ya?
Gelsene buraya! Gel!
Geliyorum. Orada bir şey var, ona bakmaya çalışıyorum. Hadi gelin bakalım.
Dedik ya Granny diye. Kesin Granny.
Ben göremedim.
Bakacağız.
Göremedim.
Aa, burada.
Kaçın! Kaçın! Kapıyı kapat Doruk, çabuk gel. Kalırsın orada Doruk, çabuk. Doruk çabuk! Çabuk çabuk! Çabuk! Kapatın, hadi gelin buraya.
Nereye saklanabiliriz?
Hadi çabuk Irmak. Tutuyorum, gel. Tut. Kapıyı tut.
Ay! Aman Allah'ım.
Ay.
Ay o neydi ya?
Bir şey diyeceğim, başka bir yerden.
Ay! Ay bir şey var orada.
Bu ne be?
İçeri girdi, ne yapacağız?
Anne.
Ay.
Siz kaçın, ben tutup sizin peşinizden koy. Tırmanıyor. Ay açmaya çalışıyorum.
Açmaya çalışıyor.
Ve bırak sen. Bırak dedim. Aç.
Ay.
Bu da ne be?
İmdat! Granny Doruk gel.
Sen nesin be? Nesin sen?
Doruk gel çabuk. Yiyecek seni Granny.
Sen nesin?
Anahtarım nerede anahtarım?
Granny gel çabuk.
Aa.
Saklan şuraya.
Nerede?
Saklanın çabuk. Çabuk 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 saklanın. Saklanın çabuk.
Anahtarımı açayım anahtarımı.
Irmak. Çabuk.
Gelin banyoya gelin. Gel gel gel. Gel. Ya kapıyı tutmam lazım.
Kapıyı tutması lazım. Yoksa girer.
Ben tutarım. Gir hadi hemen. Siz de gelin hemen. Geliyorum. Söz veriyorum geleceğim.
Bakıyoruz.
Üç, iki ve açılın oradan ben geleceğim.
Tamam.
İki, bir, koş!
Ay geliyor.
Siz orada kalın. Kaçın kaçın.
Ay.
Sana ben ne dedim, orada kalsana. Ha?
Gitti sanırım. Irmak gitti. Çınar!
Kesin gitti zaten. Hadi.
Çınar! Çok tehlikeli.
Kilitleyeyim kapıyı, kilitleyeyim kapıyı da kimse açmasın.
Çınar! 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 Ah! Ay ben... Ay Doruk!
Lütfen bana yapma, lütfen bana yapma.
Kaç çabuk! Çabuk kaç!
Bir, bir tane adadan olayım. Lütfen.
Çınar.
Öpüşelim mi? Öpüşelim mi? Öpüşelim mi?
Adadan olayım.
Kucaklaşalım mı?
Adadan.
Kucaklaşalım.
Sen de Granny oldun.
Yardım
Granny'nin
Sen de Granny
et!
yavrusu oldu,
oldun.
Geliyorum Çınar.
Granny'nin yavrusu oldu, Granny'nin yavrusu oldu.
Granny'nin yavrusu oldu.
Geleceğim Çınar.
Granny'nin yavrusu.
Geleceğim sana Çınar.
Biz arkadaş olduk, arkadaş olduk biz.
Doruk Granny'nin yavrusu oldu.
Biz arkadaş.
Aha.
Al ben gittim.
Hayattan durmuşsundur.
Ne?
<laughs>
Ne?
Sana
Anne.
Yandan yandan Çınar.
göstermeyeceğim ya. Aç.
Yandan yandan.
Ay ay ay.
Yandan yandan.
Anne.
Adam babası.
Çınar yandan yandan.
Anne. Anne.
Fare Ya.
Işıklar mı gidiyor?
Fare yok.
Gel gel gel.
Fare yok diyeyim ya.
Arkadaşlar hadi Granny'e bakalım. Ayrıca Granny olduğunu nereden biliyorsunuz? Belki sırf bizi korkutmak için bir şakadır.
Ya yaşlı bir kadındır belki.
Büyük anne, büyük anne.
Büyük anneymiş.
Ay!
Büyük anne.
Nerede?
Ödülden dinlemeyeceğim ya.
Doruk da büyükannenin yavrusu oldu.
Evet.
Yo, ben onu da sevdim.
Ay!
Farem var. Farem var. Bu bir süreliğine onu oralar. Fuş bayıldı. Bayıldı bayıldı. Ha.
Bayıldım.
Bayıldı. Bayıldı.
Of!
Hemen bir yer bulmamız lazım. Çınar bırak işte bayıldı.
Ah! Geliyor.
Ben buldum.
Ama adını söyleyeyim seni. Neden ben? Korkuyorum. Çok korkuyorum. Kamerayı bana ver. Bana ver. Ver kamerayı.
Çınar hadi. Hadi hadi git hadi.
Ne?
Aha.
Ah ah saçım saçım. Saçım taktılar.
Ah. Saçın.
Tuzak. Tuzak varmış.
Dur, tuzak varmış. Kurtuldun mu? İyi misin?
İyiyim.
Tuzak kurmuşlar sana.
Cam sesi geldi. Ne acaba?
Orada birisi var ya.
Bence Doruk'tur.
Eve girdi bence.
Açayım mı? Bence Doruk. Açma bence ya.
Hayır, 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 açmayacağım, açmayacağım.
Açma açma. Bırak Çınar bırak. Bırak. Tamam bırak bakayım.
Of, polisi mi arasak acaba?
Polisi arayalım.
Polisi arayalım.
Aa!
Özür dilerim ya.
Hadi hadi git telefon.
Telefon.
Tabletim.
Tablet aranmaz ki. E telefon da yok. Of nereden arayacağız?
Benim telefon tabletimde şey var.
Ne var?
Arayamazsınız.
Tüm telefonlar Granny'de işte. Hepsi salonda kaldı.
Duydu burada, duydu burada, Roger duydu. Bir tanesi, bir tanesi. Ah! Evet, telefonu aldım.
Ah!
Alabilir misin? Gelme.
Ah!
Kaldı.
Sen bayıldın ama ben seni kaldırmalıyım.
Ay!
Ay la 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 la.
Ay gene bayıldım. Gene bayıldım.
Ay!
Hayır.
Bay bay Çınar, kusura bakma.
Aha! Çınar bayıldı.
Seni de dur, sus. Sana da sana.
Sen de bayıl.
Sen de bayıl.
Bayıl sen de.
Ya hayır, ben sana arkadaşım.
Hadi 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 hadi.
Aa, ışık. Ama canım acıyor ya, söyleme.
<laughs> Sen Granny ile arkadaş mı oldun?
Aa, bir tane fare buldum.
Arkadaş, ay, hiç sevmem onu.
Fare buldum.
<laughs>
Tüm sigorta gitmiyor.
Acıtma, acıtma ya.
Sigortayı bulmam lazım. Sigorta nerede?
Sigorta şurada.
Um, orada mı? Hadi bir bakalım. Hemen aramamız lazım. Ah geldi geldi. Geldi telefon. Geldi.
Kimi arıyorsunuz?
Polisi tabii ki.
Doruk da Granny ile arkadaş oldu ya. Onu da götürürse polis.
İnanmıyorum. Zannetmiyorum. Alo. Alo. Çekiyor mu acaba? Alo. Allah yandık biz yandık. Ya hemen gelin lütfen, hemen gelin. Acelemiz var. Öldürecekler bizi lütfen.
Nerede bunlar?
Doruk'muş.
Bunlar nerede?
Hadi Granny'yi bayıltın.
Fare bomba nerede?
Fare bombası var.
Fare bom.
Allah kahretsin.
Hadi bayıltın.
Sen buradan geç, ben buradan geçeyim. Üç.
Bayıltın.
<laughs> Ya bu Granny de çok dişli çıktı ya.
<laughs>
Ay, ay.
Fare var. Fare var, dokunamazsın. Fare var.
Ay bayıldı Granny. Granny bayıldı.
Parayı alayım da kaçayım bari.
Granny bayıldı. <laughs>
Granny'yi ele geçirdik, artık o da iyi oldu. Hadi Granny iyi ol artık.
İyi oldu.
Heh, Granny iyi oldu.
Haydi o zaman bay bay yapalım.
Bay bay Granny. Bay bay.
<laughs> Ay Granny, ay Granny'e ne oldu ya?
Buna bir şey demiyorum da ben bunu almayacağım.
Haydi görüşürüz. Bay bay.
Ya, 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 ya.
<laughs>